Sen bizim mahallenin kızına hırsız demişsin birader. He? Ne şaşırıyorsun oğlum? Demedin mi lan? Demişsin işte. Senin yüzünden kız üç gündür sokakta hayalet gibi dolaşıyor lan. Bana bak aslanım. Senin yaptığın var ya delikanlına sığmaz ha. Ulan gözünle gördüğüne dönüp bakacaksın yazar kitabımızda üç kere. Birine kara çalmak bu kadar kolay mı oğlum? He?
Ben diyorum ki sen kendi işine baksan nasıl olur?
Ne dedin? Anlamadım, bir daha de.
İşine bak diyorum. Boyunu aşan konular hakkında yorum yapma, anladın?
Sen ne diyorsun lan? Lan lan lan! Lan! Lan bizim mekanda hayırdır lan?
Lan senin mekanına da sana da!
Adamın lan! Oğlum bizim mekanda bak bunu yaptırmam. Oğlum bak Allah çarpsın lan!
İndiririm bu mekanı sana lan!
Selim!
Lan konuşma lan! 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 Lan!
Selim!
Oğlum sen bizim mekanda hayırdır lan?
Ya ne yapıyorsunuz? Ya ne yapıyorsun? Bırak, ne yapıyorsun? Bırak! Bırak! Ne yapıyorsunuz? Çocuk musunuz siz? Utanın kendinizden ya. Ne bakıyorsun? Git havlu mavlu bir şey getir. Yüzlerini gözlerini silsinler. Ne işin var senin burada?
Ben seni almaya gelmiştim.
Beni almaya geldin. Niye? Sence ben senin arabana biner miyim? Ya karşıma çıkma demedim mi? Sen evine gelen misafire böyle mi davranıyorsun? Ee, o zaman mahalleye gelen misafire ne bu atar? Yazık. Utanın kendinizden gerçekten. Sen de.
Yalnız sen de iyi dövüşüyormuşsun ha kardeş.
Yani senin kadar olmasa da fena değilimdir ben de.
Al. Burnun kanıyor burnun.
Şimdi kardeş, ben sana bir şey anlatacağım. Soru sormak yok. Sözümü kesmek yok. Anladın mı?
Tamam öyle olsun bakalım, anlatsın.
Şimdi ben senin bu saat mevzuna az biraz hakimim.
Saat derken?
Kaç tane saat mevzusu var lan hayatında? Sevgiline çaldın mı diye sorduğun saat işte. O saat bizim elimizden geçti koçum.
Bizim elimizden geçti ne demek?
Şöyle kardeş. Şimdi bu saatin sahibisi takside unutmuş saati. Taksici de saati bize getirdi. Bizim elemanlardan biri de senin söylemesi ayıp üvey anacına sattı saati.
Üvey anneme.
Ha, Asana. Asana'ya da o saati satan Asana'nın özbeöz erkek kardeşi. Ya koçum. Şimdi senin bu üvey annecinin elindeki bu saat nasıl döndü dolaştı da Serra'nın çantasının içine girdi? Orasını bulmak senin işin kardeş. Orasını ben bilemem. Sonuçta üvey anne de olsa kimsenin günahına giremem.
Sen emin misin? Bir yanlışlık, bir hata falan olmasın?
Adımın Barbaros olduğu kadar eminim koçum.
Nazlım, bir baksana. Şu Biricik'in saat konusu. Asena'nın kardeşi mi ne devreye girmiş? Ne o hikaye? Bir anlatsana sen bana. Gel sen gel. Gel. Gel gel gel. Gel. Şimdi sen efendi gibi anlatacak mısın? Yoksa ben sana anlattırayım mı?
Ya ne oldu, ne yaptım yine?
Bir de ne oldu diyor lan?
Ya bir gününde kavgasız geçsin be Barbar ya.
Yalnız eleman da sıkı dövüşüyor ha abi. Sağlı sollu iyi girdiniz birbirinize.
Sus lan. Boks hakemi olduğunda haberimiz mi yok lan? Allah Allah. Oo Serra. Hoş geldin ya.
Hoş buldum. Rahatsız etmiyorum inşallah.
Olur mu ya? Geç buyur otur.
Hoş geldin Serra kuzusu. Daha iyisindir umarım.
Ee, anlatacak mısın niye kavga ettiğinizi?
Ya önemli bir şey değil ya. Öyle bir gereksiz yükseldik o kadar.
Ne demek bir şey yok ya? Ben gelmeseydim öldürüyordunuz birbirinizi. Sen de maç seyreder gibi durmuşsun köşede, onları izliyorsun.
Ama ablacığım...
Hiç ablacığım falan deme bana. Evet, konu neydi? Niye yediniz birbirinizi?
Konu sendin güzelim. Ya senin hırsızlık meselen bizi fazla gerdi de.
Biz derken siz kimsiniz? E o zaman siz anlatacak mısınız bana olayı en başından? Dökülün, sizi dinliyorum.
Tamam gel otur gel anlatacağım.
Ulan yazıklar olsun size be.
Ne oldu oğlum hayırdır?
Bir de hayırdır ne oldu diyorsun hacı. Bu yanındaki mal var ya, gitmiş Selim'e her şeyi anlatmış.
Ee anlatmış kardeş. Ne oldu?
Ne oldu öyle mi?
Oğlum bu dünyada hep kötüler mi kazanacak lan? Ha? Azıcık da iyiler kazansın be. Ulan bizim mahallenin kızını senin cadaloz ablana yedirecek göz var mı lan bizde?
Ulan siz mi iyisiniz be? Hem mahallenizin kızı diye beni ablamın önüne attınız.
Sen onu bunu bırak da kardeş. Senin bu ablanın Selim'le ne alıp veremediği var? Sen onu bir anlat hele.
Ya ben ne diyorum sen ne diyorsun Barbar? Koyun et derdinde, kasap can derdinde.
O laf öyle değil yalnız kardeş.
Tamam tamam uzatmayın şimdi. Yalnız koskoca Hasan'a Kutlusay'ın kardeşi bizim kankamızmış da haberimiz yokmuş.
Ne diyorsun kızım sen? Ne kankası? Ya var ya başınıza benim kadar taş düşsün.
Bu ne lan? Ne diyor lan bu?
Esti gürledi gitti.